Bugün sizlerle evet, bir bota karşı biz oynayacağız. Savaş topu oynayacağız. Sonra Piper'la V S atacağız. Mor Cennet'te. Sonra Max'le de atarız. Şimdi Edgar'la başlıyorum. Beşer beşer oynayacağım. Beş uzun mu olur lan? Dört olsun ya. Dört dört. İlk önce aksesuar. La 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 la. Aa, ölüyorum. Oh, son anda. Ee, hareket yapacağım. Ultimin dolmasını bekleyeceğim ben. Amına geliyor. Git. Al işte. Gol at diyor. Abi bana gol at diyor. Bunun için aksesuar basmayacağım. Ayı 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 ayısın. Öldü. Ana gol olmadı lan. Allah al al Allah ölüyoruz. Git git git. Ne oldu lan? Ne oldu Nita? bir sıfır. bir sıfır ettik. İkinci maç. Hızlı oynayacağım bu sefer. Ha, Piper abi alır ki. Piper alır. Oradan başlıyor. Lan lan lan. Üü, Piper. Oha. Atamadı. Dur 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 dur. Geber geber geber. Ananı ya. Öldürdük. Gol yedim. Lan lan lan. Vallahi oha Piper ya. Abi dur, bir bir oldu. bir bir oldu. bir bir. Ah be, nasıl yenildim lan? Piper'ı hiç yenileceğimi düşünmüyordum ha. Carl'ı yeneriz lan. Bir zahmet, ben bunu çok yendim. Bazen kapışıyorum. Siz yok. Allah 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 Allah. Artistliğin kim oğlum? Artistliğin kim lan? Buradan gol. İşte böyle. Laskofat. <laughs> Mustafa Çevik, yani Mustafa'ydı ad, adım. Değiştirdim, Laskofat yaptım ve ücretsiz değiştirmek olmadığı için yapamıyorum.
C E O Brawl Stars. Hop attık. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? iki sıfır. Ay iki bir. Hmm, sırada mister P. Üf, gizemli. Bence yeniliriz. Yenilmeyelim ama. iki iki berabere kalmasın. Uzatmalara gitmek istemiyorum. Zaten öldürdük. Bak bak şimdi hareket yapacaktım ama doğdu. Ha ha ha. Yaptım. Bastım ultiyi. Lak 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 lak. Direkt parça pinçik ettim. Bu hareket ben hızlı olsun diye yapıyorum abi. Lan! Lan oğlum. Geber lan. Geber lan. Ulti dolar ya ben gidene kadar. Hop. Selamün aleyküm. Daha doğmadan gol attık ve üç bir yendik. Şimdi sırada Max. Ödül avında mı kapışsak? Yok lan. Bununla kapışacak. Oo Jackie. Üf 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 lan. Ağır siklet ya. Yenildim. Ağır sikletler çok can götürüyor. Yok, çok canı var. Can götürüyor demeyin. Lan öldüremem ki ben bunu. Abi yenildik. Max'le oynaması zor oluyor. Dur lan. Ulti basıp kaçabilir miyiz? Yok, kaçamadık. Kaçamadık. Öldürebilirim onu. Abi dur lan, bana tek atar o. Oha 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 oha. Üf be. Lan abi hayır hayır hayır. Aha. Hayır hayır, o bitmez işte. İşte bu arkadaşlar, yendim. Nasıl yendim? Hop. Ah, zordu. Oo Max Max. Ben yenerim. La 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 la. Dedim ben yenerim diye. Tak. <laughs> Yendim.
Ben kalkan da açtım ya, yeniyorum. Hızlanalım biraz. Hop. Öldüm ve gol. İşte böyle. İşte böyle. İşte böyle. E güzel, bunu yenersek zaten bitiyor. Uf, Sandy efsanevi. Bok yedim. Yenersem ilk efsanevi yenişim olmayacak. Yendim ben. Birkaç kez. Allah oğlum. Fena. Dur dur, gerizeklik yaptı. Ben de hareket. Abi ne biçim şeysin sen ya. Sen oğlum efsanevi bu. Yok. Ya, yenemem zaten de. Yenmeye çalışacağım. Dur. Kaçsın bir. La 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 la. Öldü. Öldü dur. Ben ortada saklanayım. Şurada saklanacağım. Oradan gidiyor. Hop. Aha. Gol. Ana. Abi acayip zor lan. Lan boşa kullandık dur. La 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 la. Hayır ya. Yok, yenildim. Ah be. Ondan sonra Piper ıı, kapışacağız ya. Onunla şey yapacağım ben. Durduracağım. Öbür hesabıma gideceğim. Öbür hesabımda Piper var maalesef. Max. Lan hayır. Jacky ile oynadım ben. Bu sayılmıyor. Jacky ile oynadım. Yine mi Jacky lan? Allah Allah. Oyun bana inat mı yapıyorsun sen? <laughs> Jackie Jackie Jackie. A em zor. Maalesef ne gelirse oynuyoruz. Dur kalkan açalım la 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 la. Üf. Üf. Uzaktan vuracaktım, benim hatam. Ana gerçeklik yaptı lan. Dur ben şuradan gideyim. Şuradan gizlice. O gelsin, ben gideceğim. Ay ultim kendi kendine doluyor yalnız. Hop. İşte böyle, işte böyle, işte böyle. Lan hareket etmedi oyun.
Ulti ya boşa kullandım kesin. Lan aha aldım vallahi aldım. Kaç kaç anam ya abi ya öf ya. Lan lan lan. La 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 la. Kaçsa abi kaçmıyor ki. Önceki Ems değil bu ya. iki iki. iki iki mi? iki iki miydi? Yanlış mı hatırlıyorum? iki iki mi lan? Ben kimi yendim? İki kişi yendim sanırım. Aynen aynen. Jack'i yendim, bir de başka bir şey yendim. Tam hatırlamıyorum lan. Ne oldu ki ben hatırlamıyorum tam. Oğlum hatırlayamadım. Şimdi kalkan açacağım, hızlanacağım bir de. Lak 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 lak. Üh, bir daha hızlan. Gol. Ben bunu iki iki diye sayayım. Ben iki kere yenilmiş de olabilirim. Ama video uzun sürüyor ya. Neyse tamam. Ee, şey durdurayım ben şimdi videoyu. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Piper yenge. Piper yenge yaşasın. O kar. Karlı yer miyim ben? Video uzun oldu ama olsun. on dakikalık video atıyorum. Lak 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 üf be. Ha doğru bu şeydi. Allah. Dur dur dur. Yanına gidip zıplasam mı? Tak tak tak. Üf. Ama bu uzun sürer valla. İki, iki de bitsin. İki de bitsin. Çünkü bu bayağı uzun sürer abi. Falsolu tak. Ne vurdum lan götten. <laughs> Götüne isabet etti. Dur bir lan, sıkma. on bir dakika olmuş. Lan mermim kalmadı. Şeyim de bitmiş zaten. Üf, lan kaçırdım. Hayır hayır hayır. Beni alabilirdi. Ah lan oğlum. Ta Oha. Ben gidiyorum. Alır mı beni? Dur dur şu çalılardan şey yapabiliyordum. Gelsin. Nerede lan? Uhu, geri zekalı. Uuu. Mal gelsene.
Evet arkadaşlar, devam ettim. Yendim ya. İlkini yendim. İki, bunu yenemezsem var ya, dur bir. Bunu yenemezsem şey olur. Bunu yenemezsem uzatmaya kalır. Primo gebereceksin. Allah, gel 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 gel. Gel gel gel. Tak. Üf, öldü. Bye bye. Aman vurdu, vallahi vurdu. Tak. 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 Dur dur, ben onu vuracağım. Tak. Geber. Please your heart. Oğlum bir o. Oha, beni alırsa vallahi kötü olurdur. Gel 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 gel. Kaçmak yok. Dur dur dur. Zaten aldım ben bunu. Vur. Lan yenge Piper. Niye kaçak oynuyor bu? Abi öldürürüm işte böyle. Senin malın. Allah dur. Lak. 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 Üf. Dur dur. Tak. Lan ölmedi. Şimdi öldü. otuz saniye kaldı. Başımda dev bir ödül varmış. Vay be, hiç bilmiyordum ha. Neredesin lan? Çık karşıma. Dur dur dur, çıktı karşıma. Şuradan vuracağım sana. Lock. Tak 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 tak. Üf, öldürdüm. Neyse arkadaşlar ya, yendik. Gerizekalı. Yendik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.